Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı her yıl 19 Mayıs tarihinde kutlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin resmi bayramıdır.
19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır. Ve bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir.
Gençlik ve Spor Bayramı ilk defa 1926 yılında Gazi Günü adı altında Samsun'da kutlanmış, 24 Mayıs 1935'te Atatürk Günü adı altında resmiyet kazanmıştır.
Beşiktaş'ın girişimleriyle Fenerbahçe Stadı'nda kutlanan bu ilk 19 Mayıs, Galatasaray ve Fenerbahçeli yüzlerce sporcunun da katılımıyla bir spor günü haline gelmiştir. Bu etkinliğin amacı Türk gençliğinin Atatürk'e olan minnet ve sevgisini gösterebilmektir.
Bu organizasyondan bir süre sonra gerçekleşen spor kongresinde kutlanan Atatürk Günü'nün tüm gençlerin katıldığı bir bayram olarak 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında her yıl yapılması teklif edilmiştir.
Kongrede oylanan bu öneri kabul edilmiş ve Atatürk'ün de onayıyla yasalaştırılmıştır. 20 Haziran 1938 tarihli kanunla Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaya başlanan bu ulusal bayram, 12 Eylül 1980 ihtilalinden sonra Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı adını almıştır.
Her yıl 19 Mayıs günü Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı Türkiye'nin dört bir yanında spor gösterileri ve törenler eşliğinde coşkuyla kutlanır.
1936 Haziran'ında Atatürk'ün İngiliz Kralı 8. Edward'ın doğum gününü kutlaması üzerine kral bu kutlamaya karşılık vermek istemiştir.
Kraliyet o güne kadar sadece ABD, Alman ve Fransız liderlerinin doğum gününü kutlamaktadır. Başka devlet başkanlarıyla böyle bir ilişkisi yoktur.
İngiltere Kralı 8. Edward'ın isteği üzerine İngiliz Dışişleri Ankara'daki İngiliz Konsolosluğu'na Atatürk'ün doğum tarihini sormuş. Elçilik bir yazıyla Türk Dışişleri'ne, Dışişleri de Cumhurbaşkanlığı'na iletmiştir. Lakin Cumhurbaşkanlığı'nda da Atatürk'ün doğum tarihini bilen kimse yoktur.
Dönemin Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak artık başvurulacak başkaca kaynak kalmadığı düşüncesiyle Gazi Paşa'nın huzuruna çıkarak
Efendim, dostunuz 8. Edward size doğum gününüzü sormaktadır. Size özel bir tebrik göndermek ister. Ne arz edelim efendim, ne buyurursunuz diyerek İngiliz Dışişleri'nden gelen evrağı Atatürk'e uzatır. Paşa evrağı inceler.
Atatürk bir süre ne diyeceğini bilemez. Kendisi de doğum gününü net bilmemektedir. Dolayısıyla şöyle maziye dalıp gider. Lakin tam cevabı bilmesi mümkün değildir.
Tam bu anda aklına Zübeyde Hanım gelir ve Mustafa Kemal Atatürk şu minvalde bir konuşma yapar. Anacığım hep derdi ki, oğlum seni bir bahar günü doğurdum. Sonrasında da ilave eder. Bu bir 19 Mayıs günü niçin olmasın?
Köşkün özel kalem müdürü Hasan Rıza Soyak'tan giden yanıt şöyledir: Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1881'de doğduklarını arz ederim.
Evet, Mustafa Kemal'in doğum tarihi bir ulusun doğum tarihiyle aynı gündür. Milli mücadelemizin 101. Mustafa Kemal Atatürk'ün doğumunun 139. yılı kutlu olsun.